Efendim merhaba, iyi bir hafta diliyorum ama hiçbir zaman bu dileğim tabii ki tutmuyor. Kendim açımdan da sizin açınızdan da. Efendim yeni bir haftaya 2028'de mi seçim olacak yoksa erkene alınmış bir seçim mi olacak? Uzun sözün kısası 2028'den önce seçim mi olacak? Bir, bu tartışmalar. İki, CHP'de Cumhurbaşkanı adayı kim olacak? Bu tartışmalar. 3. Ekrem İmamoğlu'nun yargılanması, Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın hapse atılması, efendim muhalefet medya diye tanımlamış olduğumuz medyada ağırlıklı olarak Halk TV'nin programcıları, işte orada program yapan gazeteciler üzerine yapılan operasyonlar ve bunun dışındaki yine yapılan operasyonlar, ürkme, insanlar üzerinde yaratılan bir korku iklimi. Bakın bunlarla bir haftayı geçirdik. Ne kadar hızlı bir tempo oldu. Haftanın başı enflasyon rakamlarının açıklanması bekleniyordu. Ocak ayı enflasyonu çok yüksek geldi. 5'i geçmiş durumda, %5'i geçmiş durumda. Yıllık enflasyon şu andaki hesaba göre %42, işte virgül 41 midir ne bir hesaplar yapılıyor. Yani daha önce ilan edilmiş olan Merkez Bankası Maliye Bakanlığı'nın enflasyon rakamları tutmuyor, tahminler tutmuyor. Dolayısıyla ekonomik alanda son derece büyük, ağır bir yük var ve bu ağır yük orta gelirli diye artık zaten hiçbir şey kalmadı. Taşınamaz hale geldi. Öte yandan konkordata ilanları bir önceki yıla göre yeni başlayan yılda çok daha yüksek taleplerle açıldı. 1995 yılında, doğru söylüyorum sanıyorum, işte öyle bir notum var dinlediğim kadarıyla, kurulmuş olan Türkiye'nin en önemli kuru yemiş firması ki başka yanında işte Peyman şirketin adı, yanında KFC var, bir şey daha var, yine bir şirket daha var, hangisi vardı bir baksana, bu şirketin üçüncü efendim şeyi yabancı kuruluşla ortaklığı, yine yiyecek sektörü. Efendim konkordata ilanını 7.7 milyar borç kendileri ilan etti. İflaslarını ilan ettiler. 15.000 ailenin bundan dolayı etkilenmiş olduğu ilan edildi. Bakın şimdi bunlar peş peşe geliyor. Bakın bunlar peş peşe geliyor. Konkordata ilanında ilk sırayı hangi sektör? İlk sırayı tekstil sektörü alıyor sevgili arkadaşlar. Şimdi bakın burada binlerce aile çok ağır mağdur. Peki biz bütün bunların içinde neyi konuşuyoruz? Biz bütün bunların içinde seçimi konuşuyoruz. Siyasetçilerin birbirleriyle yapmış oldukları bu dalaşmayı konuşuyoruz. Çok mu gerekli derseniz. Şimdi muhalefet, o zaman şöyle başlayayım. Öncelikle şu seçim meselesiyle başlayayım. Ondan sonra tabii en önemli konu ne diyorsanız Teğmenlerin Türk Silahlı Kuvvetleri'nden ihracı ile ilgili alınmış olan karar, ama o karar tabii vicdanları çok yaralayacak bir karar, adalet duygumuzu çok yaralayacak bir karar. Çünkü karar 5'e 4 alınmış. Bakın bir oy farkla 5'e 4 alınmış. Daha henüz ben bakmadım, girdim aradım internette ama tam yanıtını bulamadım. Orada bir tane hukukçu var. Acaba o lehte mi aleyhte mi oy kullandı? Çok önemli. Geri kalanları karargah subayları onlar. İşte generaller kara kuvvetlerinde galiba aralarında da galiba bir iki tane de albay var diye biliyorum. Bakalım efendim, onu zaten hafta içinde konuşacağız. Peki hemen gelelim şimdi bu erken seçim meselesi. Bulabildin mi o şirketin üçüncü ortaklığını yaşına bir bulsana bana. O da çok büyük şeylerden, kurumlardan birisiydi Türkiye'de. Peki efendim, şimdi muhalefet efendim erken seçim istiyor.
Çıkmadı da o yüzden.
Muhalefet erken seçim istiyor. Bu son derece doğal. Muhalefetin erken seçim istemesi. Siyasal iktidar ise diyor ki, ya da AKP kaynakları da şunu söylüyor efendim, eğer Erdoğan'ın yeniden adaylığı söz konusu olacaksa ki olacak. Efendim 2027'de seçim.
Pizzaattan mı bahsediyorsun?
Efendim?
Pizzaattan mı bahsediyorsun?
Pizzaat'tan bahsediyorum. Bir de üçüncüsü de evet. Tamam. Üçüncüsü de o. Efendim şimdi bakın efendim. Siyasal iktidar 2027'de yapılacak olan seçim bir erken seçim değildir. Erkene alınmış seçim tanımı bile burada kullanabilir miyiz? Kullanamayız. Erdoğan'ın seçime katılabilmesi için alınmış olan bir karardır. Şimdi, peki siyasal iktidar şu andaki koşullar altında bir erkene alınmış seçim ya da adını erken seçim ifadesini çok doğru bulmam ben. Efendim erkene alınmış seçim mi kabul eder mi? Evet der mi? Hayır demez. Çünkü ekonomik olarak o kadar ağır koşullar altındaki ülke, halk işte sokak röportajlarında herkes anlatıyor. Beni izleyen takipçilerim de hepimiz evimizde biliyoruz. Gelen rakamları biliyoruz. Şu anda sevgili arkadaşlar, halk ekmekten 2 paket ekmek aldırdım. 2 paket <laughs> ekmeğe şu andaki şey 85 lira para verildi. Düşününüz. Fırından değil. Çünkü ben o ekmeği kullanıyorum. O nedenle. Durum bu merkezde. Geri kalan yiyecek kısımları konuşmuyorum. Peki bu koşullar altında siyasal iktidar bir seçime gider mi? Yani 2025'in sonu Kasım ayı ya da 2026'nın ilk çeyreğinde, ben hala ayak diretiyorum ki 2026'nın ilk çeyreğine kadar bir süreçte bu ülke seçime gitmek zorunda kalacak. Çünkü bu gerilim ve gerginlik taşınamaz. Üstelik bölgede bu kadar olaylar oluyorken ve çok kötü sıkışmışlık varken Ayak diretemezsiniz. Ayak diretirseniz ne olur? Ne olur? O sorunun yanıtını ancak şu anda falcılar verebilir. Ne olur meselesi üzerine hüküm yürütebiliriz. Ama çok spekülatif hususlar olacak. Çok şey söylerim bu konuda. Çok şey söylerim ama spekülatif bir mesele olacak. Onun için maddelemeyeyim. Yaşınay da oradan bak kaş göz işareti yapıyor, el hareketi yapıyor. Ne olur konuşma diye. Bir de şöyle bir hareket yapıyor. Yani götürürler diyor. Dikkatinizi çekerim. Bak ne hale geldik. Bak ne hale geldik, görüyor musunuz? Düşüncemizi ifade etme konusunda çevrenin genel tepkisi bu. Şimdi gelelim bu koşullar altında Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki adaylık tartışmalarına. Şimdi bu adaylık tartışmaları içerisinde Ekrem İmamoğlu'nun ısrarlı bir şekilde kendi adaylığının ilan edilmesi konusunda ayak diretmesi, baskısı söz konusu. Öte yandan Mansur Yavaş cephesi ise buna karşı çıkıyor. Bakalım Mansur Yavaş'ın açıklamaları olacakmış. Bugün o açıklamalar bekleniyor. Ne olacak, ne bitecek? Bunları bilmiyoruz ama yine Mansur Yavaş'ın çevresindeki bazı insanlarla kendim de konuştum. Konuşmaya da devam ediyoruz zaten. Onlar da aynı şeyleri söylediler. Bunun bir haksızlık olduğunu ifade ettiler. Bakın bunun bir haksızlık olduğunu ifade ettiler. Ayrıca da yine onların rahatsızlıklarını dile getiriyorum. Söyledikleri husus şu. Dediler ki Özgür Özel'in yapmış olduğu şu açıklama bizim açımızdan açık seçik biçimde Mansur Yavaş'ın şimdiden bu seçimin dışında bıraktırılması, yani kaybettirilmesine yöneliktir. Neden? Yaptırılacak olan bu üyelerle oylama Cumhuriyet Halk Partisi açısından işte Ekrem İmamoğlu'nun lehinde sonuçlanacağı ağır basıyor gibi laflar ettiler. Onları bilmem. Herkesin ahlak ve namusu anlayışına kalmış. O sandığa gittiklerinde ne cevap verirler onu bilemiyorum. Ama şurası da bir gerçek. Şimdi toplumda bir tepki var. O tepkinin temel meselesi, temel sorunu nedir? İstanbul seçmenleri ya da İstanbul'da yaşayan ben de dahil olmak üzere bu halk için söyleyeyim. Şimdi bu başkanlık sistemiyle muhalefet belediye başkanlarının iş yapamayacakları çırılçıplak ortadadır. Bu Ekrem İmamoğlu'nun da bana göre bu denli çıkışlarının sebebi, yani bir belediye başkanı olmasına rağmen CHP'nin sanki genel başkanıymış gibi çıkışlarının sebebi ki burada bak hak veriyorum kendisine. Bir tek bu noktada hak veriyorum. Çıkışının sebebi çok net gösteriyor. Diyor ki Verilen kararlar, onaylanmayan kredi, işte mektuplarımız bilmem ne. Yani Erdoğan açısından kurdurulmuş olan bu sistemde onaylanmıyor. Talepler onaylanmıyor. Peki ne olacak? İşte ne olacak sorusunun yanıtı bir an önce ülke seçime gitsin. İşte bir an önce de İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığı açıklansın. Halkın sorunu bu mu? Hayır efendim, halkın sorunu bu değil. Halkın bir tane sorunu var şu anda. Herkesin dile getirdiği apaçık ortada. O sorun ne? Ekonomik büyük sıkıntılar. Geçimle ilgili büyük sıkıntılar. Bakın bu zamlar açıklandı. Yani 2025'e biz nasıl giriyoruz? En yüksek zam sağlık sektöründe yapılmış. En yüksek zam. En son ben kendimde birkaç gün önce işte hastanede bir takım kontrollerim vardı. Orada da gördüm rakamları. Rakamları orada da gördüm kardeşim. Ödediğimiz paralar ortada. Ez cümle. Sonuç. AKP ekonomik durumu düzeltmeden insanların cebine gözünü boyayacak şekilde para koymadan arkadaşlar seçime gitmez. Yani dolayısıyla efendim ne olacak, ne bitecek bir bakalım. Öte yandan bir genel değerlendirme yapalım. Şimdi 2023 seçimi, yani Cumhur Reisi seçimine bakalım. Burada ne oldu? AKP seçmeni ve muhafazakar seçmen ve sağ seçmen Erdoğan'a yine yeniden oy vererek şunu söyledi. Senin yaptığın, yapacağın her şeye güven oyu veriyorum. Ben seni destekliyorum dedi. Ama AKP'nin oyları düştü. Şimdi geldik 2024'e. Ne oldu? Aynı seçmen, yani AKP'nin seçmeni de, muhafazakar seçmen de, MHP'ye oy vermiş tırnak içinde söyleyeyim, işi uzatmayayım, milliyetçi seçmen de bu sefer CHP'nin belediye başkan adaylarına oy verdi. Yani şunu söyledi aslında. Ya dedi, ben bir uyarıda bulunuyorum. Peki öte yandan da şu ifadeyi kullandı seçmen bu tür oy vermesiyle. Muhalefet olarak ben sana oy veriyorum ama belediye başkanlıklarında, bu belediyelerde yapmış olduğun faaliyetleri göreceğim. Eğer ben buralardan memnun kalmazsam, bak sana böyle bir şans verdim. Buralarda memnun kalmaz isem doğaldır ki önümüzdeki seçimde seni de cezalandıracağım. Peki halk orada neye bakıyor? Bir, belediyelerdeki yapılan hizmetlere bakıyor. Bu bir. İki, belediye başkanları ve belediye başkanlarının danışmanlarının yolsuzluk yapıp yapmadıklarına, hırsızlık yapıp yapmadıklarına, eşine, dostuna, işte karısına ya da ikinci evlilik yaptığı kadınlara, bunlara ev alıp almadığına, bunlara bakıyor. Belediye başkanlarının danışmanları olan şahsiyetlerin 9 milyon dolarlara, 5 milyon, 6 milyon dolarlara ev alıp almadıklarına, ev alıp almayacaklarına bakıyor. Yani muhalefetin, özellikle CHP kanadının siyasal iktidarı suçladığı, olumsuz olarak kamuoyuyla paylaştığı tavır, davranış ve eylemlerinin aynılarının yapılıp yapılmadığına bakıyor. Yine son işte gördük. Bu hukuk fakültesini bitirmiş olan çocukların işte atamaları meselesinde neyi gördük? <laughs> Gördük AKP'li bir hanımefendinin yeğenini hem Cumhur Reisi ile hem Adalet Bakanı'yla nasıl tanıştırma çabası içine girdiğini, o fotoğrafı verdiğini gördük. Bunun adı nedir biliyor musunuz? Farkında mı değil mi hanımefendi ama bunun adına nepotizm denir. Yani akraba kayırmacılığı. Osmanlı Devleti'nde akraba kayırmacılığı işte tarihe düşülen notlara göre Sokullu Mehmet Paşa ile başlatılmış, İmparatorluğu çöküşe götürdü. Rüşvet de Sinan Paşa ile bu camileri falan da yaptırmıştı işte sadrazam. Efendim onunla girdiği ifade edilir. Ama bakın bütün bunların hepsi neye yol açtı? Bütün bunların hepsi çok büyük yıkıma yol açtı. Bu konuda çok dikkatli olmak gerekir. Öteki çocuklar ne duruma düştü bu tanıştırmada onu bilemiyorum ama orada Erdoğan'ın bir jest mimik refleksi dikkatimi çekti. Memnun kalmadı bu işten. Memnun kalınacak gibi değil zaten. Memnun kalınacak gibi değil. Peki devam edeyim efendim. Şimdi bu 2024 seçiminde şöyle bir şey gördüm ben. Gördüğüm, yani yapılan araştırmalardan da efendim edindiğim sonuç ama oradan çıkardığım, kendi adıma çıkarmış olduğum analiz şu. Bu seçimde aile mensupları, aile büyükleri, AKP seçmeni açısından söylüyorum. Onlar yine AKP'ye oy vermeye devam ederken ailenin gençleri bunlara tepki göstererek muhalefete oy verdi. Ama şimdi bu oylara CHP ya da muhalefet güvenebilir mi? Hayır, muhalefet bu oylara güvenemez. Bunların seçimde terminolojideki adı yüzer gezer oylardır. Yani bunlara güvenilmez. Bu bir refleks gösteriyor. Neye göre? Konjonktürel olarak refleks gösteriyor. Zaten bizdeki seçimlerin kadersizliği, şanssızlığı da budur. Bu böyle yüzer. Bu oylar yüzer. Nereye ne gider? Buna işte karar veremiyorsunuz. Uzun sözün kısası, tepkisel oy kullanan seçmen neye göre tepki gösterecek? O günkü konjonktür neyse, kendi değerlendirmesi neyse ona göre gidecek. Yani buradan şöyle bir cümle kurmamda sakınca yok sanıyorum ve de doğru olur diye düşünüyorum. O da şudur. Seçimi 2024'ü seçimi CHP kazanmadı, seçimi AKP kaybetti. Bak bu cümle doğru yerleştirilirse akıllara, muhalefet kurmayları açısından sanıyorum ki arkadaşlar bu tepkisel oyları yeni gelecek olan genç oylarını da doğru değerlendirebilirsiniz. Peki seçmenin memnuniyetsizliği değişti mi? Hayır, seçmenin memnuniyetsizliği değişmedi. Yani 2024'teki verilen tepkisel oylarda bunlar değişmedi. Bunu da nereden görüyoruz? Bütün kamuoyu şirketlerinin yapmış oldukları sonuçlarda kararsızların oylarının ne kadar yüksek olduğunu görüyoruz. Bu önemli. Şimdi burada bir parantez açayım. Bununla ilgili olarak yine yapılan kamuoyu araştırmalarında Efendim, hangi iki önemli ideolojinin, hangi iki önemli değerin hala toplumda çok yüksek oranda kabul gördüğü sorusunun yanıtını nasıl veririz? Nasıl verebiliyoruz sonuçlara göre bir. Çeşitli şekilde bu yorumlanır Atatürkçülük konusu ama Atatürkçülük ideolojisinin toplumun en temel değeri olduğunu, Atatürk'ün toplumun en önemli değeri olduğunu görmekteyiz. İkincisi de özellikle gençler arasında yapılan bu araştırmalarda milliyetçiliğin ön sırada olduğunu görüyoruz gençler açısından. Ha diyeceksiniz ki bu milliyetçilik nasıl değerlendirilir? Turancılık olarak mı değerlendiriliyor bu çocuklarda? Onları bilmiyorum. Yoksa klasik Atatürk kültürel milliyetçiliği mi olarak değerlendiriliyor? Bir şey diyemiyorum. Onları tam ayrıntılarını vermiyorlar. Yine AKP'ye geri döneyim. Şimdi burada son dönemde AKP seçmeni açısından, muhafazakar seçmen açısından efendim oyların yükseltilmesinin sebebi Suriye meselesi ve kamuoyu şunu söylüyor. Görüyorum araştırma sonuçlarında. Kamuoyu şunu söylüyor. Kardeşim bu Suriye meselesinde dış politikada hala ne yaparsa ve kim direnirse sorusunun yanıtını AKP ve Erdoğan, yani daha doğrusu Erdoğan olarak görüyor. Şimdi bu da büyük bir gerçek. Evet, yapılan araştırmaların sonucunu iktidar şimdi bunun bir kaldıraç olarak kullanabilir mi? İfade odur. Yani terminolojik ifade odur. Evet, Suriye şimdi AKP'nin oylarının, Erdoğan'ın oylarının yükseltmesi açısından bu bir kaldıraç görevi gördü. Bugün bu böyle, yarın bu sürdürülebilir mi? Çünkü bu kaldıraçlar meselesi çok sıkıntılı, çok problemli meseledir. Bunların sürdürülebilir olması önemli kısımdır. İktidar bunu ne yapacak, ne edecek onu bilemem. Ama çok çıplak biçimde bak bir şey söyleyeyim size. 2024 seçiminden bugüne kadar ki çok zaman da geçmedi bak. Bir şey görüyorum, o da şu. Cumhuriyet Halk Partisi psikolojik üstünlüğü kaybetti. Bunu kabullenirse eğer CHP'nin genel başkanı ve kurmayları bundan sonra doğru adım atabilirler. Bu niye kaybetti söyleyeyim. Bir, son dönemde işte iktidarın yapmış olduğu bu medya üzerindeki eylemler konusunda etkisiz kaldılar bir. Ne kadar seslerini yükseltirlerse yükselsin. İki, en önemlisi Cumhuriyet Halk Partisi gündemi belirleyen parti olamadı. Gündemi belirleyen parti olamadığı için arkadaki zaten öteki muhalefet partilerinden söz etmiyorum. Onların oyları zaten küçük. Bir Zafer Partisi'nin yükselen oyu var, güçlü, ama onun da genel başkanı hapse atıldı.
Şu anda tutuklandı. Bilemiyorum tabii ondan sonraki süreçte nasıl yürüyecek, nasıl edecek. Umarım ki ilk celsede tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakır diye düşünüyorum. Efendim bırakılır diye düşünüyorum. Başka bir hususu belirteyim yine Cumhuriyet Halk Partisi açısından. Evet, 2024 seçiminde birinci parti çıktı ama ne hikmetse toplumun gözünde şu anda bir dördüncü parti durumunda. İşte CHP'nin hızla silkinerek kendisinin ana muhalefet partisi çünkü seçimi kazanmış birinci parti çıkmış. Bu evet bunun etkili olduğunu ve kendisinin etkili olduğunu ifade edecek kardeşim eylemler içinde bulunması gerekir. Şimdi gelelim bu teğmenlerin ihraç kararı toplumun vicdanında adalet duygusunun yerine geldiği şeklinde bir karşılık buldu mu? Hayır, bulmadı. Bir kere şunu söyleyeyim. Teğmenlerin bu şekildeki ihracı, bu 5 çocuk, bakın bunlar çok parlak subaylar. Uzun yıllar Deniz Asubay Hazırlama Okulu'nda, yani bakın lisesinde ve Deniz Harp Okulu'nda, yani en yüksek kurumunda uzun yıllar öğretmenlik yapmış olan bir öğretmen subay olarak konuşuyorum. Kardeşim, bu birinci olmak kolay bir şey değil. Üstelik de 100 üzerinden 100 olmuş. Hava Harp Okulu öyle, Deniz Harp Okulu öyle. Ben ne düşünüyorum biliyor musunuz? Asıl muhafazakar kesimin, bu tutucu <clears throat> kesimin, mutasip kesimin bana göre içine sindiremediği konu aslında 3 Harp Okulu'nda kızların birinci çıkmış olması. Bu sübjektif olabilir ama ben böyle düşünüyorum. Şimdi teğmenlerin bu kabulünde dikkat edin, demin söyledim 5'e 4 çıkmış bir oy farkla. Arkadaş o zaman buradaki bu bir oy fark vicdanda kabul edilebilir mi? Bakın AKP'nin kapatılma davasında da bir oy farkla kapatılmaktan kurtulmuştu. Kim kullanmıştı o zaman? Söylenen Deniz Kuvvetleri'nden oraya Ahmet Necdet Sezer tarafından atanmış olan hukukçu Serdar Özgül'dür. Ondan söz edilmiş idi. Onun oyuyla işte kurtuldu falan diye. Şimdi şu söyleniyor efendim, Türkiye'nin belleğinde bu askeri darbeler vesayet, askeri vesayet rejimiyle tamam mücadele edelim, herkes etsin de sivil vesayet kabul edilebilir mi? Bir takım sivil toplum örgütleri adı altındaki bir takım örgütlerin vesayeti kabul edilebilir mi? Yani demokrasilerde bunlar olur mu? Bunlar olmamalı ama ne olur hemen ABD ile bana cevap vermeyin orada demokrasi var mı diye. Şu anda Trump'la birlikte, Elon Musk'la falan filan birlikte demokrasi orada çöplükte şu anda. Onun için parantezi kapatayım hemen sizin aşağıya yazı yazmanızı engellemek için söylüyorum. Toplum katmanlarının, bir daha söylüyorum, vicdanında bu kabul görmemiştir. Ayrıca buna birileri diyor ki korsan yemin. Hayır kardeşim, korsan yemin falan değil. Bakın. İki, emre itaatsizlik mi? Bak eski bir subay olarak söylüyorum arkadaş bunları. Burada emre itaatsizlik yok. Emre itaatsizlik olması için bir emirin yayınlanması gerekir. Ona karşı burada böyle bir şey yok. Ayrıca şunu hiç anlamadım. 3 subay niye ihraç edildi?
Onların ne suçu var ya, böyle bir şey olabilir mi? Onlar niye ihraç edildi? Akıl alacak gibi değil. Şimdi duymaktayım ki inşallah böyle bir saçmalık ve yanlışlık yapılmaz. Bir de bu çocuklardan yapılan bu eğitim öğretimin masrafı tahsil edilecekmiş. Arkadaş bak, böyle bir şey olmaz. Bu son derece yanlış. Bakın bu son derece yanlış. Ha. Bu çocukların masrafı için toplum kendi arasında para toplar, onu öder. O ayrı bir iş bak. O ayrı bir iş. Onu kenara koyun. Siz bir amirali, bak bir amirali ihraç etmediniz. Adam ne? Üniformasının üzerine dini kisve, kaftan giyerek, neyse cübbe giyerek gitti zikir yaptı. Ne yaptınız? Bütün özlük haklarını vererek adamı emekli ettiniz. Arkadaş o zaman bir dengeniz olsun. 22 dakika oldu mu? Yine bir ikinci bir konuşma yapacağım Yaşınay. Yani bunu sürdüreceğim. O zaman istersen bunu noktalı, ikincisinde bunun devamını söyleyeyim. Noktala bunu.